Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Owen alınır mı? Onu deneyeceğiz. Bende Owen'ın aynı kartı vardı arkadaşlar. Ve onu deneyeceğiz bugün. Bakalım Owen almaya değer mi yoksa değmez mi? Bugün onu gör. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce iki yüz abone olduk. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok mutlu ettiniz beni. Daha iki ay öncesine kadar kanalı kurmuştuk ve şu an iki yüz aboneyiz. iki yüz kişilik de böyleyiz. Sizlere çok teşekkür ederim. Desteklerinizi her zaman e, gösterdim. Hiçbir zaman esirgemediniz. Like atan, yorum atan arkadaşlarıma, kardeşlerime, abilerime çok teşekkür ediyorum şimdiden. Ve hadi bakalım hiç uzatmadan videoya geçelim. Ee, WhatsApp'tan da mesaj anca zaten videodayken gelir. Ee, şimdi bir gidelim arkadaşlar. Owen kartı bu yüz üç. Şöyle özelliklerini göstereyim. Fırsat golcü özellikleri bence güzel. Batistuta'dan bence daha iyi. Bence Owen alınır Batistuta yerine. Bu, bu videoda size onu göstermeye çalışacağım. Biraz Owen üzerine oynayacağım. Yani orada alınabilecek kartlardan e, bahsedecek olursak e, Batistuta arkadaşlar sıralamayı yapacağım. Siz belki oradan birini alabilirsiniz. E, Owen, ikincisi Batistuta, üçüncüsü eğer kaleciniz yoksa kaleci, dördüncüsü e, Van Buyten. Bu kadar arkadaşlar. Diğerleri zaten pek iş yapacak kartlar değil. Rakibimiz de hazır verdi. Hiç bekletmeyelim. Biz de hazır verelim. Yani onun dışındaki kartlar pek iş yapacağını zannetmiyorum. Orada bir iş yaparsa e, Owen iş yapar, Batistuta iş yapar. Batistuta da orta kafa için biraz daha iyi. Batistuta hantal kalıyor arkadaşlar. Hızının doksan olduğuna bakmayın. Ağır hızlanıyor ve ondan dolayı da e, Owen yanında bence kötü. Owen'ın süper yedeği var. Bazı arkadaşlarımızın kafasına takılmış. Süper yedek ilk yarı oynatsak sıkıntı olur mu diye. Bence sıkıntı olmaz zaten. Owen Owen'dır arkadaşlar. Özellikleri gördünüz. Şimdi onu bir deneyelim. Bakalım Owen gerçekten de iyi miymiş diye. Ben beğeniyorum şahsen Owen'ı, kadromda da aktif olarak kullanmaya çalışıyorum. Yani benim çok iyi forvetlerim olduğu için Owen'ı genelde ikinci yarı alıyorum ondan dolayı. Ama bu videoluk ilk yarı aldık. Bakalım tamam. Ronaldinho'dan hemen top aldık. Top gene Ronaldo rakipte. Çok güzel. Tamam Gavi. Ronaldinho Gaucho. Tamam diktik topu. Rume'yi indirirsin Messi'ye. Hadi be Messi. Hadi Messi. Hadi bu adamsın Messi. Tamam. Guardiola. Küçük bir üçgen. Hadi Owen. Haydi be Owen. Olmadı. Tamam. Rummenigge. Tamam. Geliyor rakip. Rakip geliyor. Uf, Gavi'ye çok güzel pas atmadı mı? Tamam. Messi. Messi ile biz geliyoruz. Ah be Messi nasıl dokunamazsın o topa ya? Koskoca Lionel Messi topa dokunamadı. O arkadaşlar ne pas atıyor öyle? Tamam. Ne pas atıyor buraya da? Kim atıyorsa artık onu. Şimdi Rume'yi indirirse çok güzel olur. Rume'yi indirirsin. Aslanım benim. Honest. Çok iyi. Çok güzel. Adamsın oğlum.
Şöyle görsem diyecektim. Tamam. Haydi. Rakibimiz bu arada kadrosu çok güçlü arkadaşlar. Dikkatimiz, dikkatimizden kaçmadı da değil. Gerçekten güçlü bir kadrosu var. Tamam. Owen. Owen. Bizde kalır mı? Kalmadı gene rakipte. Basmayacağım oyuncu falan. Eric Cantona ile sağlam geliyor. Çok güzeliz orada. Michael Owen'u indiremezsin biliyorum ama. Hadi be, o toplardan biri bize kalır mı? Hayda. Çok iyisin Donnarumma. Yani güzel oyuncuları var. Tek pasları da çok güzel geçiyor. Nasıl geçiyor anlamıyorum. Gene Owen orada bir dokunmaya dokunmaya bir şeyler çalıştı. Tamam. Ah be. Orada artık vurdum yani, baktım. Ah be. Onu atacağımı biliyordu. Tamam. Çektik Ronaldinho. Adamsın be Vieira. Hadi. Çekeceğiz. Gavi. Cantona. Offside. Heh. Orada offside'tı. Çok ince gördük offside'ı da. Biraz rakip bizi zorlayacak gibi geldi. Ve ben de günün zaten ilk maçı. Çok fazla PES'e girip maç atmıyorum derken orada bir hata yaptık. Cantona. Evet, çok güzel. Ya Messi. Ya vallahi Messi kanser ettin beni ya. Gene rakipte de çok güzel. Allah'ım, Messi kaçıncı hatası bu ya? Takımdaki herkes satış. Allah, takımdaki herkes satış. Gitti. Gol. Oy, orada Allah'tan ikili başı yaptım. Çok. Dik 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 dik. Owen. Tamam, ilk yarı böyle bitti. İlk yarı çok sıkıcı geçti ya. Pek şut şansı falan bulamadık. Rakibin defansı vallahi çok güçlü. Yani bir şut falan çekmişiz, o da isabetli değil. Yani isabetli değil derken oyuncuya çarptığı için ceza alanının içerisinde. Bakalım. Şöyle bir deneyelim. Tamam Rume. Yorumlarda bir arkadaşımız görerek oyna falan diyordu da yani alışkanlık arkadaşlar ya. Hızlı kontratak çok oynadım ben. İnanılmaz hızlı kontratak oynadım. Ondan dolayı pek göremiyorum. Yani çok aceleci davranabiliyorum. Hadi be. Tamam. Şöyle görerek oynayalım. Görerek oynadık lan oldu. Ah.
Ah be, keşke diz vursaydım. Çift dokunuş denedim orada. Tamam. Aldık zaten. Çok çok oynuyor. Ah be, ne Turan'mış. Bizde kalır mı? Tamam. Guardiola. Oo hoca. Ver faulü. Arkadaşlar Owen'ı orada gördünüz mü? Topu nasıl saklıyor? Yani kısa boylu olduğuna bakmayın. Topu çok iyi saklıyor. Messi ile deneyeceğim şuradan. Duran topu kullanan oyuncu. Messi nerede? İyi, yanlış yaptım ve bir kere değiştirme hakkımız vardı. Çok sıkıntı. Çok da kötü vurdum ya. Ben free kick atamıyorum arkadaşlar. Ya aslında barajı da geçirdik. Guardiola. Tamam. Messi. Allah'ım. Messi bir, bir işe de yarar be abicim. Honest. Honest. Owen. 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 Ah be Honest. Güzel denedik, güzel denedik, güzel denedik. Bir oyuncu değişikliği yapalım. Taze kanlar alalım. Baggio'yu falan alalım. Şöyle bakalım. Ee, Zico'yu alalım. Buraya. Roberto Baggio. Diğer bir forvete de David Villa'yı alalım. Bence bu kadar değişiklik yeter. İyiyiz şu anlık. Bir de arkadaşlar ben çift forvet oynuyorum. Yani tek forvet oynasam Owen daha iyi kaçar. Daha iyi fırsatlar değerlendirebiliriz de. Tamam. Baskıya basamadım. Tamam. Çok güzelsin. Şöyle görsem. Ah be, orada bir denedim. Acaba dedim istediğim gibi geçecek mi? Haydi, çok güzel gördü. bir sıfır. Çok güzel gördü orayı ya. Çok sıkıntı arkadaşlar. Neyse. Bakalım golü bulabilecek miyiz? Lan Baggio hadi. Michael Owen çok güzel de vurdu o açıdan. Rakip hemen dikti topu. Şöyle.
Michael Owen direkt. Ah be. Owen. İşte bu arkadaşlar. Owen. Oo, çok güzel ya. Çok güzel orada top aldı tekrardan. Fiziğini çok güzel koydu. Rakip hemen oyuncu değişikliğine gitti. Bize bir defans orta saha değişikliğine gidelim. Kante'yi alalım. Şöyle Kante biraz daha iyi olsun. Darren Fletcher'ı da alalım. Şöyle bir güzel bir orta sahayı güzelleştirelim. Yani orada topu öyle vurması, sol ayakla bir de or önüne kalıp tekrardan plase vurması çok iyi. Yani dediğim gibi Owen Batista'da bence kat kat daha iyi. Eğer ki olur da e, Owen'ı çıkartırsanız beleş açılımlarda Batistuta'yı alın. Eğer baktınız, eğer defansta çok fazla eksiğiniz varsa ben Van Buyten'i de tavsiye ederim. Defansta eksiğiniz varsa. Yoksa almayın arkadaşlar Van Buyten'i, çünkü hem yavaş hem ağır, bir de ileri, yok edici. İleri çok açılacak. İleri açıldığı zaman da zor geri gelir. Mbappe falan da zor yakalar. Yakalayamaz hatta. Filenizde golü görürsünüz. Bakalım şöyle. Rakibimizin kadrosu da böyle bayağı güçlü ya. Yeni gelen epiklerden tanıdık var mı? Bakalım yeni gelen epik. Göremedim. Sağ kanat. Messi'si falan filan bayağı sağlam kadro ya. Adamsın oğlum. Tamam. Rakip basit bir şey denedi. Ben oraya atmadım ya. Bu kim ya? Az daha yiyorduk. Bu kim dediğimiz adamdan gol yiyorduk. Cannavaro çok yorulmuş. Attık, bir tık risk alacağım ya. Bir tık risk alacağım. İndiresin. Michael Owen. Ah be, onu bitirsen yok mu? Onu bitirsen. Onu bitirsen yazmıştık ya. Pacho kornel mi? Verir mi? Vermedi korneli. Arkadaşlar. Orada Owen'ı atabilirdik. Çok bizim hatamız, dış plase deneyebilirdik. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar maç bu şekilde. Yani bayağı bir şut da çektik. Rakibimizin kadrosu da güçlüydü. Yapabileceğimiz pek bir şey de yoktu. Bence Owen alınır. Owen çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi birkaç pozisyonda güzel iş yaptı. Araya falan da sağlam kaçıyor. Yani defanstakiler de fizikli. Fizikli olmasına rağmen oyun, Owen iyi kaçıyor. Bence arkadaşlar Owen'ı alın. Eğer çıkartırsanız da işte Batista yanında alabilirsiniz diyelim. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Aklınıza takılan sorular varsa lütfen yorumlar kısmına belirtin arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.